Kırmızı renkli wok tava, 28 santim boyutunda, 80 lira. Desenli ikili kupa seti, toplam 20 lira fiyatı. Ahşap standlı salata servis kasesi, 13 lira fiyatı. Korkmaz altılı baharat seti, toplam 30 lira. Çift kişilik silikon yorgan seti ve 2 yastık, toplam 65 lira. Porselen 12 parça kahve fincan takımı, arkadaşlar 6 adet porselen fincan ve 6 adet porselen fincan tabağı bulunmakta, toplam 35 lira. Taç Ultra granit balık tavası, 34 santim boyutunda, 40 lira fiyatı. 2 katlı patates ve soğan saklama kabı, 65 lira. Havlulu bornoz seti ikili, toplam 69 lira fiyatı. Deterjan hazneli bulaşık fırçası, 17 lira fiyatı. Portatif şarj elektrikli süpürge, 130 lira fiyatı. Mandallı ahşap ışıklı resim çerçevesi, oldukça şık ve güzel bir ürün, 25 lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketlerine neler gelmesini istiyorsun? Mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutma. 3 katlı kancalı banyo köşe rafı, 35 lira. Çay fincanı dörtlü, toplam 15 lira fiyatı. Mutfak için katlanabilir kurutmalık süzgeç, 20 lira. 4 parça huni süzgeç seti, toplam 35 lira fiyatı. Limonluk sprey, tanesi 15 lira. Meyve soyucu, 60 lira fiyatı. Pratik gri silikon tabak altlığı, 30 lira fiyatı. Dolap içi raf, tanesi 15 lira. Ahşap tutacaklı hasır ekmek sepeti, tanesi 20 lira. 13 parça bambu kapaklı kahvaltı seti, toplam 50 lira fiyatı. Emsan karnıyarık tenceresi, arkadaşlar cam kapaklı ve 30 santim boyutunda, 120 lira fiyatı. Şafır emaye kızartma tenceresi, 20 santim boyutunda, 90 lira fiyatı. Lava döküm demir ızgara tava, 26 santim boyutunda, 90 lira. 3 bıçaklı ipli el rondosu, tanesi 20 lira. Desenli kilitli saklama kabı seti üçlü, arkadaşlar toplam 30 lira fiyatı. Bas ve çek karıştırıcı, 10 lira. Magnum dondurma kalıbı dörtlü, 18 lira fiyatı. Fırın tepsisi, 42 santim boyutunda, tanesi 20 lira. 5 bıçaklı el rondosu, 13 lira. 6 kişilik kahve fincan takımı, 45 lira fiyatı. Ahşap dekoratif mutfak ve baharatlık rafı, 30 lira. Mor renkli döküm kek kalıbı, 24 santim boyutunda, 49 lira. 2 parça baskılı banyo halısı, 25 lira fiyatı.
6 parça 2 kişilik kahve takımı, toplam 20 lira. Borosilikat turta kabı, 27 santim boyutunda, tanesi 20 lira. Çok amaçlı 2 bölmeli dolap, 45 lira. Korkmaz granit kısa tencere, 28 santim boyutunda, 70 lira. 12 adet bambu kapaklı borosilikat cam kavanoz seti, toplam 35 lira. Okey takımı, 60 lira. Arzum dikey elektrikli süpürge, 1 litre kapasiteli ufak bir toz haznesi bulunmakta, 200 lira fiyatı. Granit basık tencere, 30 santim boyutunda, 64 lira. Mermer desenli altılı çerezlik seti, toplam 25 lira. Şafır 6 parça bıçak seti, toplam 80 lira. Lavtek parça kavanoz, tanesi 6 lira. Fakir ekmek kızartma makinesi, 2 yıl garantili, 285 lira. Emsan 6 parça çelik sahan seti, toplam 160 lira. Avokado yastık, çok tatlı bir ürün arkadaşlar, tanesi 20 lira. 8 parça Paşabahçe borcam seti, 150 lira. Dekoratif üçlü ahşap raflı kitaplık ve saksılık, 20 lira. Bambu tepsili cam kahve fincan takımı, 40 lira fiyatı. Altılı çay kaşığı seti, toplam 10 lira. Hamburger köfte piresi, 20 lira. Mısır patlatma makinesi, 150 lira fiyatı. Süzgeçli bitki çayı demliği, 750 ml kapasiteli, 50 lira fiyatı. Çelik çay termosu, 2 litre kapasiteli, 40 lira fiyatı. Dekoratif şık tasarımlı anahtar askısı, 13 lira. Mini ekmek kutusu, 25 lira fiyatı. Alüminyum baklava ve börek tepsisi, 35 santim boyutunda, tanesi 20 lira. Karaca Şile 8 parça çelik tencere seti, içerisinde 18 ve 22 santim boyutlarında 2 tane tencere, 24 santim karnıyarık tenceresi ve 24 santim tava bulunmakta, toplam 250 lira fiyatı. Farklı desen seçenekleri ile, duvar saati, 55 santim çapında, tanesi 40 lira. İkili sıvı sabun ve deterjanlık, 13 lira fiyatı. Kılıflı takı kutusu, tanesi 30 lira. Paslanmaz makarna süzgeci, 26 santim boyutunda, 17 lira fiyatı. Çelik un eleği ve 2 adet çırpıcı, toplam 20 lira. Dolap içi aşılabilir 3 katlı raf, 20 lira. 36 parça yemek takımı, içerisinde 6 adet çorba kasesi, 6 adet çukur tabak, 6 adet servis tabağı, 6 adet pasta tabağı, 6 adet kahve fincanı ve kahve fincan tabağı bulunmakta, toplam 300 lira fiyatı. Altılı yağlık ve baharatlık seti, 40 lira fiyatı.
Ahşap 5 parça çerezlik seti, toplam 30 lira fiyatı. Arkadaşlar sizlerden ufak bir ricam var, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için teşekkürler.
Ahşap kulplu yuvarlak tepsi, 19 lira. Ayaklı sunum, 20 lira. Ekmek kutusu, 20 lira. Porselen kupa, 12 lira. Tabak sineklik, 8 lira. Üçlü telefon seti, 18, 22 ve 26 santim boyutlarında, 60 lira. Ayaklı kek fanus, 30 santim, 40 lira. Mutfak bulaşık kurutma rafı, 18 lira. Kare küllük, 10 lira. Düğmeli saç havlusu, 10 lira. Çamaşır sepeti, 30 lira. Goldmaster kahve makinesi, 180 lira. Ayaklı puf, 35 lira. Sosluklu cips tabağı, 18 lira. Altılı kayık tabak, 39 lira. Ayak havlusu, 13 lira. Dörtlü havlu seti, 45 lira. Döküm sütlük, 100 lira. Düdüklü tencere, 6 litre kapasiteli, 200 lira. Babu bölmeli sunumluk çerezlik, 12 lira. Granit tost makinesi, 200 lira. Kar küresi, 90 lira. El ve yüz havlusu, 10 lira. Kitap okuma ve tablet standı, 20 lira. Dekoratif tepsi, 20 lira.
Üçlü siyah desenli cam kavanoz, 20 lira. Beşli dönerli bambu standlı baharatlık, 50 lira. 6 parça çelik sahan seti, 18, 20 ve 22 santim boyutlarında, 100 lira. Porselen kapaklı lokumluk, 15 lira. Rose Gold kek kalıbı seti, 50 lira. Altılı bavul düzenleyici, 15 lira. Mürdüm bardaklı sürahi, 10 lira. 8'li dekoratif anahtar askısı, 10 lira. Un eleği, 10 lira. Siyah kayık ekmeklik, 12 lira. Pembe kapaklı sürahi, 15 lira.
Çay şeker kahve kavanozu, 42 lira. Işıklı taşınabilir Bluetooth hoparlör, 15 lira. Duvara monteli kedi hamağı, 20 lira. 2 çift kaymaz taban banyo terliği, 20 lira. Yedili çerezlik, 30 lira. Civciv yastık, 15 lira. Ağda makinesi, 70 lira. Çift kişilik pike takımı, 140 lira. Raflı kitaplık, 80 lira. Kablosuz kulaklık, 95 lira. Emaye yoğurt tenceresi, 22 santim boyutunda, 60 lira.
Cam kase, 12 lira. Standlı dörtlü yağlık sirkelik, 30 lira. 2 kişilik kahve fincanı, 20 lira. Bisiklet sarkıt avize metal, 42 lira. Kelebek saat, 50 lira. Çanta zigon sehpa, 160 lira. Süzgeçli cam demlik, 20 lira. Silikon tuvalet fırçası banyo, 15 lira. Beyaz salata kasesi, 20 lira. Metal modelli meyvelik kapaklı, 15 lira. Kaymaz taban halı, 55 lira. Limon desenli sunum tabağı, 28 lira. Dörtlü havlu seti, 45 lira. Çalışma masası, 150 lira. Çok amaçlı metal kutu, 20 lira. Çamaşır sepeti, 45 lira. 6 parça servis seti, 22 lira. 6 adet lokumluk çerezlik, 19 lira. Kelebek askılık, 90 lira. Dostlarım, bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor, sizlerden ricam, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Her şey için çok teşekkürler.